on birinci sınıf öğrencilerim merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde ikinci dönem birinci dinleme sınavınıza yönelik hazırlık çalışmaları yapacağız. Bu yeni formatımızda Milli Eğitim Bakanlığı'nın paylaşmış olduğu örnek soru kitapçıklarında geçen metinleri sizler için bir dinleme çalışması haline getirdim aslında. O sorulara yönelik true false, boşluk doldurma, doğru yanlış ya da comprehension, okuduğunu anlama sorularını dinledikten sonra yapacaksınız. Hem oradaki kelimeleri ve metne hazırlık olacak, yazılıya karşı daha rahat yaklaşacaksınız. Hem de konularla, kazanımlarla alakalı doğrudan bağlantılı ve uyumlu bir çalışma olacak. Bu format hakkındaki yorumlarınızı mutlaka videoya geçmeden önce yorumlarda belirtiniz. Ne kadar fayda alıp alamadığınızı. Kanala abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayınız. İlk sorudan başlayalım. Listen to the audio and answer the comprehension questions. Metni dinliyoruz ve okuduğunu anlama sorularını cevaplayacağız. Öncelikli olarak soruları sizler için cevaplayayım. Bu arada formatımız şu şekilde. Kağıdınız, kaleminiz önünüzde hazır bulunacak ve ben metni okurken mutlaka notlar alacaksınız. Ben anlatırken bazı ufak ufak notlar aldıktan sonra o notları da değerlendirerek cevap yazacaksınız. How many people regretted not spending more time with family and friends? Kaç tane insan ailesi ve arkadaşlarıyla vakit geçirmemeyi, geçirmedikleri için pişmanlık duymuş? Bunu soruyor. What was the most common regret among the elderly people surveyed? Ankette geçen yaşlı insanlar arasındaki en sık görülen pişmanlık hangisiymiş? Bunu soruyor. How many people wished they had been more active and exercised more? Ne kadar insan, kaç tane insan daha aktif ve egzersizli bir hayat geçirmeyi dilemiş? Which regret was related to education in the survey? Hangi pişmanlık, anketteki hangi pişmanlık eğitim ile alakalıymış? What percentage of the surveyed elderly people wished they had gone on a world tour? Ankette bulunan yaşlı insanların yüzde kaçı bir dünya turuna gitmeyi istemiş? Bunu yüzde olarak vereceksiniz. Hemen metni okuyorum. Okuma sizler için hızlı geldiyse tekrar dinlemek için videoyu geri sarabilirsiniz veya oynatma hızı ayarlarından yavaşlatabilirsiniz. Başlayalım. A new survey asked one hundred elderly people about the things they regret most in life. Here are the main things they said. ten people said, I wish I had spent more time with family and friends. twenty-five people said, I wish I had made more time for exercise and been more active. seven people said, I wish I had taken more risks in my job. thirty people said, I wish I had been more honest with myself. twenty people said, I wish I had gone on a world tour. eight people said, I wish I had gone to a high school and university. İkinci sorumla devam ediyorum. Bu arada bütün dinleme metinlerini, yazılı hallerini ve sorulara verilmiş olan cevapları yorumlarda sabitlenmiş, başa tutturulmuş yorumlarda bulabilirsiniz.
Hepsini izledikten sonra videonun orayı kontrol ediniz. İkinci soru. Listen to audio and fill in the blanks according to it. Metni dinliyoruz ve boş bırakılan yerlere doğru kelime, uygun ifadeleri yazacağız. Hızlı bir şekilde başlayalım. The Basilica Cistern is one of the most important cultural sites, located southwest of Hagia Sophia in Istanbul. It was built during the reign of the Eastern Roman Emperor Justinian the First in five hundred thirty-two. The cistern provided water to the city for hundreds of years by distributing water obtained from waterways and rainfall. Its name comes from the marble columns that rise from the water, appearing countless. The walls and floor were designed to be waterproof. Inside there are three hundred thirty-six marble columns, each nine meters tall. Today, the Basilica Cistern is open to visitors as a museum. Son soruya geçiyorum. Listen to audio and put for T for true and F for false sentences. Metni dinliyoruz ve doğru cümleler için T, yanlış olan cümleler için F, false kelimesini yazacağız. Hızlı bir şekilde metni okuyorum. İki farklı kişinin konuşması bu arada. Cümlem bittikten sonra farklı bir kişiye geçtiğimi zaten anlarsınız. Hatta ben cümle başında isimleri sizler için söyleyeyim. Mary, our trip was really a disaster. Richard, you are right. One of the main problems was accommodation. Ali advised us to stay at a hotel, but we reserved a hostel. It was nothing like the pictures. It was so small and the bed was uncomfortable. The bathroom was dirty, with broken tiles and no hot water. Mary, exactly. And also, John told us to take some food with us, but we didn't. The traditional dishes were so spicy that we couldn't even taste them, and the food and drinks were expensive. Richard, and the transportation. We didn't use the metro because it was so complicated to figure out the routes and we preferred buses. However, the buses were always late, and when we finally got on, they were so crowded that we couldn't even find a seat. It would have been better to use the metro. Mary, I think one of our main problems was that we didn't read the map properly. Sally told us the roads were simple, but she must have been mistaken and forgotten the city. Richard, what an awful experience it was. Next time, we'll make sure we do things differently. Sevgili öğrenciler, buraya kadar sizlerle birlikte çok güzel bir yeni formatta dinleme sınavına hazırlık çalışması yaptık. Videoyu kapatmadan önce beğeni bırakmayı, yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi ve kanala abone olmayı unutmayınız. Aynı şekilde sabit yorumlarda, başa tutturulmuş olan yorumda bütün dinleme metinlerinin yazılı halini ve sorularımıza verilmiş olan cevapları görebilirsiniz. Kendi cevaplarınızla karşılaştırıp pratiğinizi geliştirebilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Sınavlarınızda başarılar dilerim. Kalın sağlıcakla.